Londra, Okyanusya adlı totaliter bir süper devletin başkentidir. Burada partinin mutlak iktidarı altında yaşayan insanlar, büyük biraderin her yerdeki gözleriyle gözetlenmektedir. Winston Smith, Hakikat Bakanlığı'nda çalışan bir devlet memurudur. Görevi geçmişi partinin söylediklerine uygun hale getirmek için eski belgeleri değiştirmektir. Fakat içten içe bu düzene karşı derin bir hoşnutsuzluk beslemektedir. Gerçekliğin manipüle edilmesinden, özgür düşüncenin bastırılmasından rahatsızdır. Winston bir gün Julia adında genç bir kadınla gizlice ilişki yaşamaya başlar. Julia da sistemin ikiyüzlülüğünden nefret etmektedir. Bu ilişki sadece bir aşk değil, aynı zamanda partiye karşı bir başkaldırıdır. İkili, geçmişin izlerini taşıyan gizli bir odada buluşarak hayal ettikleri özgürlüğü yaşarlar. Bu kaçamaklar onlara insan kalabildiklerini hatırlatır. Zamanla Winston, sistemin ardındaki yapıyı sorgulamaya başlar ve kendisine yön gösterdiğini düşündüğü gizemli bir figür olan O'Brien ile tanışır. O'Brien, partiye karşı çıkan gizli bir örgütün üyesi olduğunu söyleyerek Winston'a umut verir. Ancak bu bir tuzaktır. Winston ve Julia gizli polis tarafından yakalanır ve Sevgi Bakanlığı'na götürülerek işkenceye tabi tutulur. Winston aylar süren zihinsel ve fiziksel işkencelerden sonra kırılır. En çok korktuğu şeylerle yüzleştirildikten sonra Julia'ya olan sevgisini bile inkar eder. Parti onun zihnini tamamen ele geçirir. Özgürlük, bireysellik, gerçeklik hepsi yok olur. En sonunda Winston bir kafede otururken büyük biraderin yüzüne bakar ve onu gerçekten sevdiğini hisseder. Direnişi sona ermiş, ruhu teslim olmuştur. bin dokuz yüz dört, bireysel özgürlüğün nasıl sistematik şekilde yok edilebileceğini, gerçeğin nasıl eğilip bükülebileceğini ve insan zihninin nasıl ele geçirilebileceğini ürkütücü bir şekilde gösterir. Orwell'in karanlık ütopyası, otoritenin sınır tanımayan gücünü gözler önüne serer.